Başla.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Rinat markası kaleci eldiveni tanıtacağız. Çok farklı bir model. Türkiye'ye yeni geldi. Goalkeeperstore.com.tr'ye teşekkür ediyoruz. Ürünü temin ettiler yurt dışından büyük çabalarla. Bugün de bu ürünü inceleyeceğiz. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz üzere çok kaliteli bir ürüne benziyor. Ambalajları güzel. Ben şöyle eldiveni göstermek istiyorum. Güzel bir çekim. Gerçekten çok estetik dokuları var. Kumaşı gerçekten iyi. Ayrıca ürün kemikli bir ürün ve görsellik bakımından çok çok üst düzey. Ben böyle bir eldiven siz gördünüz bilmiyorum ama büyük bir başarı bunun Türkiye'ye gelmesi. Kemikli bir eldiven. Elime tam oturdu. 10 numara bu arada. Renklere uyumu gerçekten çok iyi. Rakip takımların forvetlerin kafasını karıştırabilecek bir renge sahip, uyuma sahip. Bu özellik gerçekten önemli bir özellik. Psikoloji özelliği. Çok farklı gösteriyor ve maça 1-0 önde başlayacaksınız diye düşünüyorum. Ekipman çok önemli futbolcuda. Bunu da deneyeyim. Biri pembe, biri siyah. Hissedebiliyorum gerçekten. Gücü hissedebiliyorum. Farklı bir marka. Ellerim kaymıyor. Çok iyi yön tarif edebilirim. Bakın buraya beğenebilirsiniz. Bu kadar. Çok tutuculuğu çok iyi. İlerleyen videolarda top da tutacağım. Bu kadar. Bizi takip edin.